Buraya gel kızım. Gece uzaklaşma. Gece. Kim gelmiş kızım? <laughs> Benim kızım. Gece neredesin ya? <laughs> ben de <laughs> bir gittim ya. Pense, ya. ya <laughs> you, <laughs> <mustache> <gülüyor> <gülüyor> ben de gece nerede diyorum. Gece ne? gece nerede diyorum. tamam tamam gitmeyeceğim bir daha gitmeyeceğim, <laughs> tamam, gitmeyeceğim bir daha gitmeyeceğim tamam baba <laughs> ben dedim ki şey, baba olmaya gittim dedim ki kesin nerede iyiydi acaba dedim ya ne diyor ben ne diyor ben ne diyor koca ne diyor bak koca ne diyor anne diyor kızı annenin elinde kamera var ya çak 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 Babacığım ya. Bak sana ne getirdim bak. Sen kapat Şükran. Bak, sana ya, da sarılsın. Bak, Senin elinde telefon var diye sarılmıyor. Abi ben kızıma mama getirdim. <laughs> mama mı gitmiştik biz değil mi babacığım? Gece anne nerede? <laughs> Oo çok güzel. Allah hemen de bak rüşvet verdi. Gece anne nerede? Ben, anne, anne, nerede? Anne, dur lan anne yok. anne. Gece. <laughs> gece. Anne, <laughs> anne yok. nerede? Anne sarılsana. Bakiyor. Hiç anne yok, anne yok. anne yok, anne. O yer baba abi Anne anne. Işıktan korkuyor devirecek diye. <laughs> Aynen ya beni yiyecek yere. Bir... Nerede kızım? Babacığım ya. ya ben mama almaya gitmiştim gece ya. Tabii bak. canım. Evet. <laughs> Al babacığım gel. Şurada verelim sana. Ya ben de bu gece. Çok özledim ya. <laughs>